Tuğrul, Çağrı ve Arslan Yabgu Dönemi Bölüm iki. Yusuf Kadir Han ile Gazne Sultanı Mahmud'un Semerkant'ta yaptıkları toplantı sonrasında, Gazne Sultanı Mahmud antlaşma metnini hemen uygulamaya girişmiştir. Bu sıralarda Arslan Yabgu ile Ali Tekin, bu iki hükümdarın ani bir saldırısına maruz kalmamak için çöllere çekilmişti. Gazneli Mahmud, çöllere çekilen Arslan Yabgu'ya bir mektup göndermişti. Bu mektupta ise, biz sürekli Hindistan'a gaza amaçlı sefer yapıyoruz. Birçok İslam beldesinden bu gazalara iştirak ediliyor. Lakin Müslüman olan siz neden iştirak etmiyorsunuz, demiş hem bu konuları konuşmak hem de dostluk kurmak bahanesiyle Arslan Yabgu'yu Semerkand'a davet etmiştir. Arslan Yabgu, hem Karahanlılarla hem de Gaznelilerle mücadele etmenin zor olduğunu biliyordu. Bu yüzden davete gitmek mecburiyetinde kaldı. Şölen sırasında Gazneli Mahmud, seferde asker gerekse ne kadar çıkarabilirsin, diye bir soru yöneltti. Arslan Yabgu da bir oku alıp, bunu kendi boyuma yani kınıklara gönderirsem on bin atlı. Silahdarından aldığı bir yayı gösterip, bunu, kendi ulusuma gönderirsem otuz bin atlı, yine silahdarından aldığı oklardan birisini gösterip, eğer bunu Balhan Dağı'na gönderirsem yüz bin atlı, bir ok ile üç yay çıkarıp, bunu, ayrıca gönderdiğim takdirde yüz bin atlı ve nihayet çıkardığı bir oku gösterip, eğer bunu Türkistan'a gönderirsem iki yüz bin atlı gelir, cevabını verdi. Bu cevaba hayretler içerisinde kalan Gazneli Mahmud, bu kuvveti kendine tehdit olarak görmüştü. Böyle bir kuvvetten haberdar olmasa bile Yusuf Kadir Han ile antlaşma yapmıştı. Bu sebeplerden ötürü Gazneli Mahmud, Arslan Yabgu ve oğlu Kutalmış'ı yanındaki adamları ile tutuklatmıştır. Ardından da tutukluları Keşmir yakınındaki Kalincar Kalesi'ne hapsettirmiştir. Arslan Yabgu'nun başsız kalan Türkmenlerine saldırılar düzenlenmiş ve yağma edilmiştir. on ya da on beş bin kişilik büyük bir kitleyi, Horasan valisi Arslan Cazib'in şiddetle istememesine rağmen Horasan'a, Nesa, Baverd ve Ferave'ye yerleştirmiştir. Bu Türkmen kitlesi, başbuğları olmadığı için kendi içinde Kızıl, Boğa, Mansur, Yağmur, Göktaş ve Anasoğlu gibi beylerin hükmü altında parçalı bir vaziyette hayatlarına Horasan'da devam ediyorlardı. Lakin zorla buraya yerleştirilen bu Türkmen kitlesi hem bu durumdan, hem de beylerinin esir olması yüzünden oturdukları bu bölgede yağma harekatına girişmişlerdir. Gazneli Mahmud onların üzerine ilk olarak Horasan valisi Arslan Cazib'i göndermiş, daha sonra ise bizzat isyanı bastırmaya kendi gitmiştir.
Bu cezalandırmadan sonra Türkmenler yine gruplara ayrılmış, bir kısmı Dehistan ve Balhan Dağı'na sığınırken diğer bir kısmı ise batıya yani Azerbaycan ve Doğu Anadolu taraflarına gitmiştir. Batıya göç eden bu Türkmen grubu Irak Türkmenleri olarak anılmaktadır. Arslan Yabgu'nun yardım isteği üzerine bu grup harekete geçse de sadece Arslan Yabgu'nun oğlu Kutalmış'ı kurtarabilmişlerdir. bin otuz iki yılında ise Arslan Yabgu tutuklu bulunduğu Kalincar Kalesi'nde hayatını kaybetmiştir. Yeni başbuğlar Tuğrul ve Çağrı. Tuğrul ve Çağrı Bey'in kendine bağlı Türkmen grubu vardı. Lakin Arslan Yabgu hayatını kaybedince, tam anlamıyla Türkmenlere hakim bir konuma gelmişlerdir. Selçuklu Hanedanı'nın başına ise amcaları Musa İnanç Bey vardı. Arslan Yabgu ölmeden önce Ali Tekin ile çöllere çekilmişti. Arslan Yabgu öldükten sonra Ali Tekin çöllerden tekrar Buhara'ya dönerek beyliğin başına geçmiştir. Arslan Yabgu ile ortak kurduğu beyliğin başına geçen Ali Tekin, Tuğrul ve Çağrı Bey'e haber göndererek ortak düşmanları olan Karahanlı ve Gaznelilere ortak hareket etme önerisinde bulunmuştur. Tuğrul ve Çağrı Bey ise bu teklifi reddetmiştir. Çünkü Ali Tekin ile eskiye dayanan düşmanlıkları vardı. Hatta Arslan Yabgu'nun hayatta olduğu vakitlerde Tuğrul ve Çağrı Bey'e baskın düzenleyerek onları katletmişti. Tuğrul ve Çağrı Bey'den beklediği cevabı alamayan Ali Tekin, Selçukluları bölmeye çalışarak kendine tabi hale getirmeye çalışmıştır. Ali Tekin, Tuğrul ve Çağrı Bey'in diğer amcası Yusuf Yınal'a haber göndererek ona unvan vermek istemişse de Yusuf Yınal bunu kabul etmemiştir. Bunun üzerine Ali Tekin, Alp Kara komutasına verdiği askerlerini Selçuklu'ya saldırtmıştır. Bu saldırıda başta Yusuf Yınal olmak üzere pek çok Selçuklu askeri ve beyi hayatını kaybetmiştir. Büyük bir saldırıya uğramalarına rağmen Selçuklular çok hızlı toparlanmış. bin yirmi dokuz yılında Ali Tekin'in beyliğine ani bir saldırı yapmışlar ve büyük bir zafer kazanmışlardır. Hatta Ali Tekin'in emriyle saldırı düzenleyen komutan Alp Kara'yı da bu saldırıda öldürmüşlerdir. Zafer kazanmalarına rağmen, bulundukları coğrafya Selçuklular için güvenli değildi. Ayrıca Ali Tekin tarafından da her an saldırı gelebilirdi. Bu yüzden göç kararı alan Selçuklular, Gaznelilerin Horasan valisi Altuntaş'ın kendilerine yurt olarak verdiği Şurahan ve Darhan yörelerine yerleşmişlerdir. Bu sıralarda Gazne Sultanı Mahmud vefat etmiş, onun yerine Ali Tekin'in desteklediği Mesut tahta çıkmıştı. Tahta çıkan Mesut, hiç beklenmeyen bir karar alarak, kendisine tahta çıkmasında yardımı olan Ali Tekin'in üzerine sefer kararı almış, Harezm valisi Altuntaş'ı, Ali Tekin'in üzerine sevk etmiştir.
Harezm valisi Altuntaş ile Ali Tekin Debusiye'de karşı karşıya gelmiş, yapılan savaşta Altuntaş hayatını kaybetmiştir. Altuntaş'tan sonra Harezm valisi oğlu Harun olmuştur. Lakin Harun valiliğe gelir gelmez isyan etmiştir. Ali Tekin her ne kadar Harun'un babası Altuntaş'ı öldürmüş olsa da, Harun'un hükümdarlığını devam ettirebilmesi için Ali Tekin'e ihtiyacı vardı. Bu yüzden Harun, hem Ali Tekin ile hem de Selçuklular ile ittifak kurmuştur. Bu sıralarda Selçukluların en eski düşmanı, Cend Emiri, Şah Melik, harekete geçmiş, bin otuz dört yılının Kurban Bayramı'nda Selçuklulara ani bir baskın düzenleyerek sekiz bin kişiyi öldürmüştür. Güvenli bölgede olduğunu düşünen ve böyle bir saldırıyı beklemeyen Selçuklular, Ali Tekin'in ya da Harun'un ihanetine uğradığını düşünüyorlardı. Hatta Selçuklular buranın da güvenli olmadığını düşünerek Amuderya civarına göç etmişlerdir. Harezm hakimi Harun Selçuklu gibi bir müttefiki kaybetmek istemiyordu. Bundan dolayı Selçuklulara pek çok mal ve para vermiş, bu baskının kendisinin yapmadığını söyleyerek Tuğrul ve Çağrı Bey'i ikna etmiştir. Olayın aslı öğrenilince Harezm hakimi Harun, Selçuklular ile Şah Melik'i barıştırmaya çalışsa da başarılı olamamıştır. Hatta bu sürede Şah Melik tekrar saldırıya geçmek istemiş, lakin Harun'un otuz bin kişi olan ordusundan çekinmiştir. Ali Tekin, Ocak bin otuz beşte hayatını kaybetmiş. Ondan üç ay sonra da Harezm hakimi Harun, Gazne Sultanı Mesut'un gönderdiği fedai tarafından öldürülmüştür. Coğrafyada yalnız kalan Selçuklular ise tekrar tehlikeli bir döneme girmişti.